Yükselen trendiyle öğrenci adaylarını cezbediyor. Sadece sağlık değil, sağlıkla ilgili branşların sadece çatı altında toplandığı üniversite sayısı onu aşmış durumda. İstanbul'da bunlardan birkaçını önümüzdeki günlerde de sizlerle buluşturmak istiyoruz ama özellikle tamamen kendini bilme ve sağlığa adamış olan hocalarımızın buluştuğu bir üniversitedeyiz bugün. Oradan değerli bir ismi de misafir ediyoruz. Evet, yaşı henüz birkaç yaş diyeceğim, 2-3 yıllık bir geçmişi var. Ve ama baktığımızda hızla büyüyen bir üniversite ki kontenjanlar açısından da bakıyoruz, 5000'leri geçti. Hedef belki 10.000. Mesele sayı olmasa gerek, kaliteden ödün vermeden ilerlemeyi hedef alan bir yaklaşım. Ve Profesör Doktor Sayın Adnan Yüksel'in titizliğiyle kurulmuş olan bir üniversite. Vakıf üniversiteleri arasında az önce belirttiğim gibi sağlığa odaklanan sayılı üniversitelerden birisi ki Biruni Üniversitesi'ndeyiz bugün ve oradan değerli bir ismi de misafir ediyoruz. Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Adnan Ömerustaoğlu. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, vaktimiz dar. Size zaman harcamak bizim için bir keyif veriyor. Çünkü yeni adaylara merhaba diyeceksiniz ve istekli olanlar. En önemli şey adaylar açısından galiba o tercih listesini istekli bir şekilde yazmak, değil mi efendim?
Evet, ne istediğini bilerek yazmak herhalde. Ben de bütün sınava girmiş olan adaylarımıza başarılar diyorum. İyi bir seçim yapmalarını temenni ediyorum. 1 milyon 600 bin adayımız malum LYS sınavına girdiler. 180 puanı aşanlar ve bunlar içerisinde özellikle sağlık alanlarını tercih etmek isteyen adayları bekliyoruz üniversitemizde. Lokasyon olarak iyi bir yerdeyiz. Merkezi bir lokasyonumuz var, kampüsümüz var. Laboratuvarlarıyla, amfileriyle 3. yılında fiziki mekanlarını büyük oranda gerçekleştirmiş bir üniversiteyiz.
Evet, ilk yıl kurulduğunuzda hatırlıyorum, o heyecanı hala taşıyorsunuz. Türkiye'nin en genç üniversitelerinden birisiniz hala bence.
Evet, öyleyiz. Yeni binalarımız yapılmaya devam ediyor. İşte hastanelerimiz yapılmaya devam ediyor. Mevcut hastanelerimize ilaveten hem diş hastanemiz var hem tıp fakültesinde araştırma hastanemiz var. Yeni bir büyük hastane daha yapıyoruz hemen üniversitemizin kampüsü
Canlı yayının azizliği, evet.
içerisinde.
Evet, dinliyorum.
Ağırlıklı olarak tabii tıp fakültesi, Eczacılık Fakültesi, Dişçilik Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi gibi fakültelerimiz var.
Evet.
Sağlık alanına ait. Ama bunun yanı sıra iki fakültemiz daha var. Birisi mühendislik fakültemiz. Biyomedikal mühendisliği, moleküler biyoloji ve genetik bölümlerimiz var orada. Bir de eğitim fakültesi var. Benim dekanlığını üstlenmiş olduğum fakülte. Burada da bu sene özel eğitim ve PDR'ye öğrenci kabul ediyoruz. Daha önceden zihin engelliler ve üstün zekalılar bölümlerimiz vardı. Onlar özel eğitim altında birleştirildi.
Çok önemli bölümler var. İlk kez, evet.
Okul öncesi bölümümüz açıldı. Bu sene öğrenci almadık. Önümüzdeki sene inşallah öğrenci alacağız. Bir de İngilizce öğretmenliği bölümümüz var. Ama şimdi özel eğitim ve PDR'ye öğrenci kabul ediyoruz. Bu iki alanda da aslında iddialı olan bir üniversiteyiz. Bunlar da yine sağlıkla çok ilgili alanlar. Özel eğitim malumunuz. Özel eğitimde iyi bir kadro oluşturduk. Türkiye'de ciddi bir ihtiyaç. Disleksiden otizme kadar.
4 yıllık değil mi efendim özel eğitim?
4 yıl. Eğitim fakülteleri 4 yıllık zaten. Hepsi 4 yıllık.
Çünkü öğrenciler o yanılgıya düşüyorlar.
Evet.
2 yıllıklarda da okuyanlar oldu geçmişte. Meslek yüksek okullarından fakültelere geçiş yapma çabasında olanları biliyoruz. Ama sizde direkt 4 yıllık olarak kuruldu değil mi efendim?
Eğitim fakültelerinin hepsi 4 yıl. Eğitim fakültelerinin 4 yıl. Çocuk gelişiminin 4 yıllığı ve 2 yıllığı var.
Evet.
Onlardan geçiş yapıyorlar 4 yıllıklar, 2 yıllıklardan. Biz özel eğitimde oldukça iyi bir kadroya ulaştık hakikaten ve bir programımız var. Güzel çalışmalar yapıyoruz. Sempozyumlarla, kongrelerle, diğer akademik çalışmalarla sürekli öğrencilerimizin daha iyi yetişmesi için bir gayretin içerisindeyiz ve bu alanda da Türkiye'deki bilgiye katkı yapma, bilgi üretimine katkı yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi efendim,
Yüksek lisansımız var ayrıca özel eğitimde, onu da söyleyeyim.
tabii yüksek lisansa girelim de Sayın Hocam. Çok teşekkür ederim o konuda. Ama onun öncesinde adayların kafası biraz şeyle karışık. Çünkü sıralama mı önemli, puan mı önemli diye bir soru sorulduğunda adayın bir de özellikle tıp fakültesinde 2015 yılından itibaren bir sınırlama getirildi.
Evet.
Yine eğitim fakültesinde de bildiğim kadarıyla.
Evet var.
O size bir kazanç olarak mı dönüyor, adaya kazanç olarak mı dönüyor? Neye dikkat etmeli size göre aday tercihte?
Şimdi ikisi de önemli ama aslında sıralama daha önemli. Puanlar yıllara göre değişebilir. Başarı sıralaması bu açıdan daha belirleyici oluyor. Zaten bazı fakültelerle ilgili de bu başarı sıralaması esas alınmış. Bizim fakültemizde de ilgili bütün Türkiye'de 240 bindir. 240 binin üzerindeki sıralamada yer alan öğrenciler tercihte bulunamaz. Yani 240 bin bir olduğu zaman eğitim fakültesini tercih edemiyorsunuz. Benzer şekilde diğer fakültelerin de bazılarını tıp fakültesi gibi, işte mühendislik fakültesi gibi benzer uygulamalar getirildi. Bu iyi bir uygulama aslında.
Geçen seneye göre tercih listesini artık yavaş yavaş olgunlaştırma sürecine giriyorlar. 18'inden sonra resmi olarak başvuruda başlıyor.
Evet.
Şimdi puanlar geçen seneye göre %10 artı koysunlar, öyle yapsınlar dedi. Dün katılan değerli bir akademisyen, farklı bir üniversiteden.
Evet.
Aynı şekilde mi?
Genellikle o söylenir hep. Biraz üstünde düşünerek, üst ve alt göz önünde bulundurarak. Çünkü değişebiliyor.
Evet.
Yeni kontenjanların artması söz konusu olabiliyor. Tercihler değişebiliyor. Bazı yıllarda bazı bölümlerin daha fazla tercih edildiğini biliyoruz. Onu göz önünde bulundurmak gerekiyor gerçekten. Biraz daha işte bir 10 puan aralığı gibi bir puanla şey yapabilirler. Kendilerinin tercihlerini sınırlayabilirler, planlayabilirler.
Planlama yapmalılar. Sağlıkla bilimin buluşması önemli ve siz hakikaten sadece insana değil bir de teçhizat vesaire bunlara da yatırım yaptınız.
Evet. Şöyle diyelim, tabii ki üniversite her şeyden önce bilim üreten bir merkez, aynı zamanda eğitim veren bir merkez, aynı zamanda sosyal politikaların, daha doğrusu sosyal sorumlulukların gerçekleştirildiği ve ona katkı yapan bir merkez.
Laboratuvarlar mesela.
Sadece eğitim vermiyorsunuz. Sağlıkta da aynı şeyi yapıyoruz. Hem iyi hekimleri, hemşireleri, odyologları, fizyoterapistleri, özel eğitimcileri yetiştirmek. Bunun yanı sıra bu alanda da bilim üretimi yönünden katkı yapmak, yeni uygulamaları geliştirmek için yeni bir bilgiye ihtiyacınız var. Bu yönde bilimsel çalışmalara gereksinim duyuluyor. Biliyoruz ki bizim üniversitemiz işte bilimin geleceği sloganıyla hareket ediyor. Bu bizim için çok önemli, bu bilimin geleceği.
Biruni'den de söz edelim. Evet, Biruni sembolik bir isim ama bilinmesi gereken bir isim.
Evet, Biruni de öyle.
Biruni'nin bir özelliğini hatırlıyorum. Sayın Rektörümüz ve makamında yaptığım geçen seneki röportajda tek alanda geliştirmemiş kendisini. İnme öyle bir adammış ki birkaç alanı birden.
Evet. Valla eczacılıkla ilgili çalışmalar var, kimya ile ilgili çalışmalar var, astronomi ile ilgili çalışmaları var, matematikle ilgili çalışmaları var. Sadece bu alanları değil, doğa bilimleriyle ilgilenmemiş. Aynı zamanda bir Hindistan seferi var. Oraya katıldığı zaman işte Sanskritçeyi öğrenmiş, Hint kültürünü araştırmış, oradaki inanç sistemleri üzerinde çalışmalar yapmış, tarih çalışmaları yapmış. Hem sosyal bilimler alanda hem doğa bilimleri alanında çalışmalar yapan bir araştırmacı.
Evet, şu anda ekrana da üniversitemizden görüntülerin yansıtıldığını görüyoruz. Peki şimdi ben bir aday olarak önümde 24 tane tercih şansı var ise, sağlık bilimlerinde düşünüyor isem ve bu 24'ün neredeyse yarısı da sağlıkla ilgili üniversite.
Evet.
Biruni'yi neden seçmeliyim hocam?
Şunun için seçecek. Bir defa iyi bir eğitim alma olanağı var. Gerçekten bu önemli. Kaliteli hocaları bir araya getirmiş. Bizim rektörümüz öyle diyeyim ben. Bunu çok rahat söyleyebiliriz, güvenle söyleyebiliriz. Hoca eğitimin çok önemli unsuru, iki temel unsurdan birisi. Bina, malzeme, tesis vesaire insan faktöründen sonra gelir. İnsan faktörü önemli. Burada da eğitimi verecek olan hocalar öncelikle iyi seçilmiş. Bu çok önemli. Bir diğer şey, gerekli çalışmaları, bilimsel araştırma yapacak laboratuvarları, genom laboratuvarı gibi pek çok değişik kimya laboratuvarı, fizik laboratuvarları gibi araştırma yapabileceği laboratuvarlara sahip olması burada. Bu önemli. Üniversitenin merkezi lokasyonda olması önemli. Yani gidip gelmesi kolay bir yer. Çok şehir dışında bir üniversite, İstanbul'un malum trafiği, ulaşmak oldukça zor. Bunu göz önünde bulunduracak. Tabii üniversitenin genel anlamda bir bilim politikası var, bir eğitim felsefesi var. Bu açıdan da bizim üniversitemiz tercih edilmeli. Nasıl bir insan yetiştirmek gerekiyor? Şimdi bir hekim yetiştiriyorsunuz. İyi hekim, iyi hemşire, iyi diş doktoru, iyi öğretmen, iyi mühendis. Ama aynı zamanda iyi bir insan olmalı. İyi bir insan.
Peki sağlık alanında öne çıkan branşlar hangileri?
Vallahi şimdi mesela tıp fakültesi tercihte her zaman ön sırada Türkiye'de geçmişten beri böyle daha yüksek puanlı öğrenciler burayı tercih ediyorlar.
Sizde mesela üniversitede tercihte de
Şu anda üniversitemizin ziyaretinde de görünüyor aslında tıp fakültesine oldukça ilgi fazla.
kaç kontenjan efendim şu anda?
Onun için bizim şu andaki 80 kadar kontenjanımız var tıp fakültesinde. Sonra diş hekimliği fakültesi var, işte eczacılık fakültesi var. Onların da tercihleri yüksek. Sağlık bilimleri fakültesinde mesela bazı bölümler işte konuşma dil terapisi gibi, ergoterapi gibi bölümlerin, hemşirelik gibi, o da hiçbir zaman eskimeyen mesleklerden birisi, tercihi fazla oluyor.
Doğru.
Yine beslenme ve diyetetik bölümü, ona da ilgi çok yüksek. Genel anlamda bizde daha çok tercih edilen bölümler açıldı. Çünkü çok önemli bir mesele var. Çok önemli mesele nedir? Bugün üniversiteli işsizler. Geleceğe yönelik de, değil mi?
Maalesef 4'te 1.
Geleceğe yönelik de bence en ciddi problem bu olacak gibi görünüyor. Üniversiteyi bitirdiğiniz zaman eğer alanınızla ilgili bir istihdam olanağınız yoksa demek ki yeni bir problemle karşı karşıyasınız. Üniversiteye girmek önemli bir mesele. Emek sarf ediyorsunuz, okuyorsunuz. Ondan sonra da işsiz kalıyorsunuz. Bu hoş bir durum değil.
Şimdi bir de efendim başarılı olduğunu düşündüğü için ya benim burs alma hakkım vardır mutlaka diyenler var.
Evet.
Ekonomik yönden imkanı el vermeyip de burs elde etmek isteyenler var. Şunu sormak istiyorum, burs mu önemli size göre yoksa akademik kadro mu? Bir öğrencinin tercihinde.
Şimdi bunu <laughs> ayrıca araştırmak lazım. Bana göre söylence ben hocalara bakarım öncelikle derim. Ama insanların ekonomik güçleri de önemli. Neticede bir şeyinize ihtiyacınız var. Bir ödeme yapacaksınız, bir kaynağa ihtiyacınız var. Kaynağınız yeterli mi? Bu açıdan da burs biraz öğrencinin alım gücü açısından önemli.
Sizde nedir efendim oran toplamda?
Efendim?
Toplamda burs oranınız?
Valla bizim öğrencilerin büyük kısmı burstan yararlanıyor. Bizde bazı bölümler tamamen burslu.
Örnek verebilir miyiz uygun görseniz?
Mesela bizde mühendislik fakültemizdeki biyomedikal mühendisliği bölümünde öğrenciler tamamen burslu okuyorlar. Diğer bölümlerde de burs oranımız oldukça yüksek. Biz ÖSYM burslarının yanında diğer işte şehit ailelerinin çocuklarına mesela burslar veriyoruz. Bunun dışında başarı burslarımız var. Mesela not ortalamasını 3.50'nin üzerinde tutan öğrenci %5'ten başlayıp %20'ye kadar yükselen burs oranlarımız var. Yine mütevelli heyetinin öğrencileri desteklemek için verdiği burslar var. Burs yönünden de çeşitliliği olan bir şeyiz, üniversiteyiz. Bunu söyleyebilirim.
Sayın Rektörümüzle yaptığım görüşmede geçen yıl, önceki yıl kurulduğunuzda, 3 yıl önce Türkçe eğitimden söz etti ama İngilizce ile biz en mükemmel şekilde öğreteceğiz ya da eğiteceğiz dedi. Öğretmek değil de eğitmek diyeceğim daha doğru. Çünkü İngilizce eğitim üniversitelerde olmazsa olmaz. Artı bir farklılığınız da cumartesi dersleri.
Evet, şöyle diyeyim, bizim İngilizce eğitim veren sadece eğitim fakültemiz var. Tek. Orada biyomedikal ve işte moleküler biyoloji ve genetik iki bölümümüz var orada.
Size bağlı. %100 İngilizce.
Orada İngilizce. Onlar hazırlık okuyorlar ve program İngilizce devam ediyor. Ama bizim diğer şeylerde, fakültelerimizde İngilizce için bir hazırlık okuma yok. Bir yıl kaybetmeden bizim temel şeylerimizden, vaatlerimizden birisi budur. Bir dil kazanma. Biz bir dili kazandırmaya çalışıyoruz ama bu dili yıllara yaydık. İlk yıl biraz daha yoğun olmak üzere bütün eğitim süresi boyunca dil eğitiminden yararlanıyorlar. Şimdi eğitim fakültesinde de yeni bir uygulama yapıyoruz. Seçmeli dersler üzerinden 8 dönemde İngilizce derslerini vermeye başlıyoruz bu seneden itibaren. Yani bir hazırlık okutmayacağız. Bunu isteyen öğrencilerimize açıyoruz. Öğrenci istemiyorsa, ben bir dil öğrenmek istemiyorum diyorsa ona bu seçeneği de sunmak lazım.
Tek yerleşkeniz var Sayın Hocam.
Evet, tek yerleşkemiz var.
Zeytinburnu'nda. Peki adaylarımız şimdi tabii ki sadece İstanbul merkezli değil, Türkiye'nin dört bir yandan tercih hakları olanlar gelecekler.
Ve barınma da ayrı bir sorun haline dönüşüyor İstanbul gibi şehirlerde. Yardımcı olabiliyor muyuz?
Olabiliyoruz. Anlaşmalı yurtlarımız var. Bizim gözetimimizde yurtlar bunlar. Öğrencilerimizi oraya yönlendiriyoruz. Ama şu anda zaten yeni bir yurtta, okulumuza hemen üniversitemin yakında yeni bir yurtta yapılıyor.
Evet.
İnşaatlarımız devam ediyor, öyle diyeyim ben. Oradan da öğrencilerimizin yararlanma olanağı var. Yurt çok problem olmuyor bizim öğrenciler açısından. Anlaştığımız şeyler var zaten.
4 dakikalık bir sürem kaldı. Bunun 2-3 dakikasını direkt sizin adaylara ve zaman zaman da adaylar büyüklerine göre tercih yapmak zorunda kalabiliyor. Maalesef fikri olarak etkiliyorlar anne babalar. Tabii ki olumlu yönde etkilesinler ama çok baskıcı yaklaşmanın doğru olmadığını biz devamlı söylüyoruz buradan. Biraz hür irade de gerekiyor belli bir noktadan sonra. Biz adaylara yineden neden Biruni'yi seçsinler, seçimde neye dikkat etsinler ve tabii ki velilere hitap etmek üzere sizi kamerayla baş başa bırakayım.
Evet.
Buyurun efendim.
Evet, çok teşekkür ederim Sayın Hocam.
Evet ve Biruni Üniversitesi'nden efendim, İstanbul Biruni Üniversitesi'nden Profesör Doktor Adnan Ömerustaoğlu Eğitim Fakültesi Dekanı sıfatıyla sizlere hitap ediyor. Buyurun. Buradan efendim buraya.
Evet. Şimdi şunu söyleyeyim öncelikle öğrencilerimize. Gönüllerinden geçeni tercih etsinler. Yalnız bu tercihin içerisinde çok önemli bir şey var. Onu da göz önünde bulundursunlar diyeceğim. Üniversiteyi bitirdikten sonra işsiz kalmamayı da hesaba katmaları lazım. Birincisi bu işsiz kalmamayla ilgili şunu söyleriz. İş olanağı olan programları tercih etmeleri. İkincisi de üniversite eğitimi süresince çok yönlü, çok donanımlı bir imkana kavuşmaları. Bu ne demek? İşte çap yapmaları, yandal yapmaları, bir takım sertifika programlarına katılmaları, sertifikaları almaları, dil öğrenmeleri, bu şekilde kendi özelliklerini arttırmaları gerekiyor. Velilerin bu konuda öğrencilere çok aslında baskı yapmamaları lazım. Çünkü bu geri tepiyor. Öğrenci istediği bölüme gidemezse, ailesinin zorlamasıyla bir bölüme kayıt yaptırırsa, görülüyor ki öğrenci 2 yıl, 3 yıl sonra o bölümü bırakıyor, kendi tercih ettiği, okumak istediği bölüme yöneliyor. Burada aileler öğrencileri desteklemeli, yani çocuklarını desteklemeli, ona yardımcı olmalı. Ama bu seçimde rasyonel olmak önemli yine de. Hem ne istediğini bilecek, hem o eğitimin sonunda ona ne gibi getirinin olacağını da hesaba katacak. Ama bu şu demek değil tabii. Üniversite sadece Bir meslek kazandırma yeri değildir. İnsanın kültürel olarak da kendini geliştirdiği, gerçekleştirdiği değişik bir takım özellikleri de kazanabildiği yerdir. Sanatla ilgilenmek, tiyatroyla, işte müzikiyle ve diğer başka etkinliklerle uğraşacağı bir yerdir. Üniversite yılları insanın en güzel yılları malum. O yıllar insanın mahkum olduğu yıllar değil. Üniversitede okuduğumuz yıllar bir cezaevinde kalma yılları gibi düşünülmemeli. O üniversitemizin lokasyonu, o üniversitemizin bulunduğu yer, o üniversitemizin bize sundukları önemli. Çünkü hayatımızın en güzel yıllarını geçireceğimiz bir mekandır. Hepiniz için tercihleriniz hayırlı olsun diyorum. Sayın Hocam, bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet, estağfurullah. Adaşınız ama rektörünüz Sayın Adnan Yüksel'i de, Profesör Doktor Adnan Yüksel'i inşallah yarın misafir edeceğiz. Böyle bir plan da var. Efendim tabii ki cumartesi günleri biz Akit Eğitim programını normal yayın akışımızda 15.15'te sunacağız. Yine öyle olacak yarın. Nasip olursa biz bugün Biruni Üniversitesi'ni genel mantıkla baktığımızda hakikaten detaylarını da sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz ama üniversitelerin uğramanızda, selamlamanızda bir yarar var diyoruz. Özellikle sağlık alanında eğitim görmek isteyenlere burslardan tutun da o akademik kadronun zenginliğine varana kadar hepsini bir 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 inceleme fırsatı bulabileceksiniz. Topkapı Zeytinburnu bölgesindeki yerleşkesinde. Evet, bugünlük eğitim cephesinden bu kadar olsun. Saat 17 haberleri az sonra ekrana yansıyacak. Biz ardından iş ve ekonomide 15 Temmuz'un ekonomi penceresinden bir görünümü ve o günden bugüne neler yaşamıştık ekonomik hayatımızda buna dair değerlendirmelerle sizlere yeniden selam vereceğiz. Şimdilik bu kadar olsun.